Kardeşim hemen hemen devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. Sessiz kill almaca bizim işimiz. Canım vurdurmak istediğimde bu oyunu oynayacağım mı? Continue versene bir. Tam bir topal. Yaşıyor mu lan hala?
Ahmet senin vuracağın stealth adamı.
La hura hura diyorlar. Kanka pombe pombe pombe.
<laughs>
Ses ya da görüntü bombası bilmiyorum.
Kanka kulağımın dibinde görüntü bombası patlattı, bildiğin el bombasıydı ama sen.
Lan adamları paso ben vuruyorum, sen üstüne çöküyorsun başarının ya. Ey yavrum ey, ben olmasam sen ne yapacaksın Yasin? Seni kim koruyacak? Yasin ben olmasam muhtemelen başım belaya girmeyecek.
Ya stealth vurdu adamla koşma.
Siper al, siper al, siper siper, iki elinle siper et. Sigaradan gideceksin, iki elinle siper et. Lan oğlum nere lan, yanlış yere pustu. Yasin! Seni nereden vurdular Yasin?
Adam makineli tüfekle karşıdan tarıyor. Duvar arkası sıkıyor.
Yasin'e zaga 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 geçirdiler Yasin'i.
Kanka tank.
Abi o makineli tüfeği vuramıyorum.
Ahmet seni vuracağım. Ne, hangi nerede?
Tepede. Çok açıklayıcı oldu biliyorum. Artık orada değil.
Bilmiyorum. Kilisede var galiba.
Kanka arkamızdalar mı ya?
Bilmiyorum ki neredeler.
Abi adamlar ne biçim mevzilenmiş ya. Götünü koruyorum kardeşim.
Koru beni.
Bu kadar koruyabiliyorum.
Senin koruyacağım.
Bu kadar koruyabiliyorum, ne yapayım? Sen de azıcık beni koruyaydın be. Geride kaldım. Topal is down. Topal is down. Çök çök, öte duvara çök. Lan orada kaldırma lan. Lan öte duvara adam var ya, merhamet etti sıkmadı yemin ediyorum oyun devam etsin diye ya.
Bir sevmedim. Bu ne böyle ya?
Arkamız.
Şey, namsını koy.
Yasin yine seni çapraz ateşe alıyorlar Yasin.
Kanka şu makineli tüfeğe vuracağım mı? Adam bana hani böyle Normandiya mı lan burası?
Herifi göremiyorum ki, nasıl vurayım herifi göremiyorum be.
Lan konuşma. Seni vuracağım.
Yasin sana var ya bir çalıştı bu arada herif. Allah belanızı versin.
Benim teammate'im galiba kötü ya.
Granada oğlum, beddua ile el bombasını aynı anda attım lan. Tamam herif machine gun'dan çıkarıldı, rahat ol reis.
Lara
Ama geri oturacak mı bir garantisi yok yani, bilmiyorum. Yasin bakıyorum da sürünüyorum kanka.
<laughs> Kanka teammate'im sensin.
Bak arkadaşlar okumazsanız <laughs> böyle sürünürsünüz ha bak. Ha bak görüyor musun? Bak bu okumadı Yasin. Arkamızdan gelseler ne yapacağız kardeşim?
Kanka göte emanet ettik artık. Verdik göte yapacağız. Elleyecekler.
Bir baktım sürünüyor ya.
İki tane alıp elledi.
Anneciğim teşekkür ederim, eline sağlık. Bilmiyorum hacım, maalesef Streamer Life oyununun çıkış tarihini bilmiyorum. Ay.
Koşma koşma ben site
Sürüneceğiz yine. Domal domal. Çekil be çekil be. Pati çekiyorum senin yüzünden ya. Önden git önden git.
Bunu sen vur lan bu komuta kademesinden ama.
Yine mi komutan ya? Evet pistol çıkarman iyi oldu. Bence de iyi oldu pistol çıkarman. Benim bombalarım bitti bu arada. Ah. Boynum boynum boynum.
Bir şey yok.
Kanka dayı elinde telefonla düştü. Ama henüz daha telefon icat edilmedi, cep telefonu. Nasıl olduğu hiç bilmiyorum. Bir külçe altın benden sana.
İlerleyeceğiz.
Cihattan ilerleyeceğiz ama. Oraya öyle dimdik çıkılmıyor bir.
Asker koşuyor, asker koşuyor, asker koşuyor.
Nereden koşuyor bilmiyorum.
Öldü. Stealth gidiyor.
Tam stealth.
Topal.
Stealth işte.
Kanka. Adamlar machine gun çekti ama sen bilirsin.
Stealth yaşa. Stealth işte kanka, yaşayan kimse kalmazsa stealth.
Biz niye kalan seti oynadığımız?
Ya niye?
Sen git, sen git. Bir şey yok. Git git.
Ne var be?
Devam et. Git git. <laughs>
<laughs> Sen yine sürünüyor mu? Adam kendini buraya kapatmış da. Merhametine al merhamet, taşaklarından vurayım da öl. Elini havaya kaldırmış ya, böyle son vedalaşmasını yapıyordu, taşaklarından vurdum ben de. Gelinin abisinden premade'ine bir çeyrek daha. Ama kıymet bilmiyor işte. Yasin Kadir kıymet bilmiyor annem. Sürünmeye devam mı?
Evet. <laughs> Gel gel. Betik your topal.
Anca çıktım be. İçimde kötü bir his var Yasin.
Ben de.
Sanki burada bize döşeyecekler gibime geliyor ama. Bak biri sağa döşedi.
Kilis. Headshot yedim. Headshot yedim.
Nasıl öldün lan?
Headshot yedim.
Yat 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 yat.
Veteran sniper galiba. Oğlum lan lan. <laughs> Samet. Samet o çıkartma kafanı.
Tamam. Devirdim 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 onu.
Veteran
Devirdim onu, kalk ayağa.
bana headshot atamadı tuttu beni.
Kalk kardeşim kalk. Ben olmasam sen ne yapacaksın? Ben olmasam sen ne yapacaksın ya?
Kanka adam veteran çıktı. Attı headshot gidiyor adamı. Yerden kaldırmadı. <laughs>
Sen kabak kafanı çok gösteriyor olabilir misin acaba?
Bu dolar.
Kabak gibi kafasını gösteriyor. Arkadaşlar Yasin yerden kalkamadı bu el.
Veteran sniper. Vetikör topal.
Oğlum burada birden fazla veteran sniper'a yer yok. Buraların en iyi sniper'ı biziz.
Kanka adam vallahi benden daha iyi. Ha komutan.
Şşş. Yine mi komutanı vuracağım be? Evet yine komutanı vurdu. Artık bence öldürmekle kalmayıp bir de üstüne
<laughs>
bahsetmek bile istemiyorum.
Galiba kazıktan vazgeçecekler kanka.
Defend your position diyor. Defend your position diyor. Yasin bize çarpmaya gelecekler. Kanka makineli tüfeklerle falan geliyorlar. Kanka kanka kanka. Kaç tabur asker geliyor üstümüze be.
Sniper'ımız eksik. AQ. Kanka veteran sniper'ları getirmişler gene.
Veteran sniperlar değil be. Kapı kapı. Kapıdan vurdular.
Aha.
Kalk ayağa kalk. Lan reload'daydım. Topal <laughs> reload'daydım. Kalk kalk. Kalk artık bir. Kendi ayaklarının üstünde dur artık ya.
Vallahi yer çok güzelmiş kanka, bilmiyorum ama. Evet, sağdan sana sniper sıkıyor, haberin olsun.
Sağ ol. Bu bilgilendirici konuşma için minnet duydum.
Öldü. Niye gelen vuruyor? Hedef ben miyim Mahmut?
Oğlum kötü müziği de verdi arkadan. Kötü kötü müziği de verdi arkadan.
Galiba gazık zamanı kanka. Kanka adam bir tanesi gazıkla koşuyor kanka.
<laughs> Adamın bir tanesi kazıkla koşuyor.
Kanka galiba tatsız olarak yaşayacak. Ayranın döküldüğü bölüm burası mı acaba?
Eşşoğlu eşek.
Oy.
Nereye pusmuş öyle, gördün mü?
Ha, headshot attım. Kanka ayranın döküldüğü kısım.
Katılıyorum, katılıyorum. Katılıyorum. Burada böyle ayağa kalkamayacağız bir daha.
Ben de vurdum. Kili sana saydı.
Ağlama be. Ve Akbaba Cumhuriyeti. Merhabalar Moğol abi demiş. Merhabalar canım, merhabalar. Teşekkür ederim. Moğol abi derken Moğollara mı benzettim? Yok be.
Ruslar geliyor. Bu kabiliyet kanka. No no no.
Polat Alemdar var karşıda, ölmüyor. Polat Alemdar'ı vurdum. Ve Sami Fırat, selamlar Samet abi, iyi yayınlar demiş. İkinize de desteği için çok çok teşekkür ederim.
Beni koru koru. Beni koru.
Yatalak Gamers.
Ya, yatalak değiliz. Roketi vurmamız gerekiyordu.
Roketi mi vurmamız gerekiyormuş?
Restart gel. Aynen.
Abi sen ne diyorsun?
Rokete sıkacağız, rokete.
Roket gidiyor GG. Lan roketin neresine sıkacağım?
Kardeş
Abi saçmalama.
Şeye çık, hortuma sık, hortuma, hortuma. Vurdum.
Hangi hortuma be?
Vurdum, vurdum. Bak gidiyor. Görüyor, izliyor musun mermiyi?
Vay. Lan adamların orada anası alıyor. Adamlar o roketi ateşlemeye mi çalışmış geçen el?
Aynen. Bu kadar kolay olamaz. Bak geliyorum. Aga bir.
Eline sağlık yani, ne diyeyim yani. Hayır ama rokete mermiyle saldıran adam olmak bilmiyorum ne kadar sağlıklı.
My last chance to take on was at the Tiergarten 1845 hours.
Brandenburg Köprüsü. Ya rokete mermiyle dalmak bilmiyorum ne kadar mantıklı.
Bunu yaptık. Galiba yaptık ya. Ben bu dayıyı hatırlıyorum.
3 FPS challenge mı? O şey kanka, ara sahnelerde falan öyle. Oyunun kendi öyle yani. Ona yapacak bir şey yok.
Ya, yavaşlatılmış çekim lan.
Aynen öyle. Ve Yiğit de Hulaguhan diye bağış atmış. Teşekkür ederim babuşum desteğin için, sağ olasın. Bu sefer de Ruslar. Ben nasıl öldüm?
Yalnız değilsin.
Kanka burada var ya, kafamızı çıkarmadan evvel çok dikkat etmemiz gerekiyor bence. Ay omzumda bir ağrı var da. Berlin'de miyiz?
Taşımaktan
Kardeşim Berlin'in çöküşü. Ruslar Berlin'e girmiş. Yerini görebiliyor musun Topal?
görüyorum da. Bence biz sağdan sağdan yavaş yavaş.
Gel götün götün. Bir tepe noktası konum monum alabileceğimiz bir yer yok mu ya? Fark edilmeden. Hiçbir yere de ilerlenmiyor ya.
Su, su, su kabiliyet.
Evet. Ve Mustafa da Cengiz Han abi demiş. Teşekkür ederim Mustafa'cığım desteğin için, sağ olasın. Destekleriniz için teşekkür ederim babuşlar. Kesenize bereket.
Oha. Aha. Oluyor. Samet.
Reaper is down gene.
Sniper varmış. Yukarıda lan adam bize sıkıyor yukarıda. Biz niye öldürüyoruz?
Mermim yok, mermim yok.
Ne oluyor ya?
Double götlü kardeşin hayatını kurtarıyor kanka.
Double değil, triple.
Triple mı? Hayda.
Sukat.
Abi bunlar her yere konumlanmış. Bizim konum alıp bunları devirmemiz gerekmiyor mu ya tower defense niyetine? Uf.
Meğerim. Ammo. Kanka adamların mor. Makineli tüfeğe geçirme Samet.
Oğlum general gibi bir şey var, ben ona ateş etmem. Başımız belaya giriyor.
Ne zaman vursak öyle bir şey. Niye? Washington Puça diyorlar.
Ne diyorlar?
Washington poğaça dediler. Galiba poğaça istiyor.
Muhtemelen, muhtemelen. <laughs> Ben de diyaloğu tam yani doğru anladığımdan emin değildim. Sen söyleyince emin oldum kanka.
Kanka poğaçayı verip barışsak mı acaba adamlarla?
Vallahi bir poğaçayla olacak gibi mi bilmiyorum. İki tane falan götürelim madem.
Galiba tasolar yaşayacağız sanırım. Oğlum adamlar duvar arkası vuruyorlar ya. Niye
Yakından geliyor be sesleri.
evin içine.
Sen benimle misin? Evet, benimleymiş. Koşmasaydın diye.
Vatikör topal.
Koşarsan ama anlaşamayız ki.
Koşma mı oluyor? Bu koş.
Dur ben de pistol çıkarayım. Üst temiz. E bunlar nerede be? Tek gördüğüm şey senin kel kafan.
Eyhehehe.
Atlayarak mermini çaldım, gördün mü? Burada sıkışırız reis. Kanka bir şey oldu.
<laughs>
Bana bir şey oldu.
Kanka sniper. Kanka poğaça istiyorlar.
Kafamı kaldıramıyorum lan.
Kanka tank var. Kanka namlu bize bakıyor.
Evet fark ettim onu. Allah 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 Allah.
Namlu bana bakıyor sana. <laughs> Dur sana bakarken.
Oğlum arkadaki depolarına sıkmıyor muyduk bu tankın?
Ben patlat.
Helal kardeşime be.
Suka biliyor. Kanka bir tane daha var. Kanka bliyat diyor. Her yerde Kızıl Ordu'nun bayrakları asılı.
Kanka Berlin'in bu tarafını almış onlar ya.
El bombasından hangi tuşla atıyorsun kanka?
F'ye basılı tut. Bir şey açılıyor. Görürsün F'ye basılı tutunca ya. Menzilini ayarlayıp sıkıyorsun işte, atıyorsun. Lan hafif koşu yoluna sıkıyorsa daha ne yap? Şu çatılarda bir yerde sniper var herhalde ya.
Kalabalıklar. Ben göt ilerliyorum.
Galiba temizlendi.
Bir tane şu evde var gibi sezdim. Soldaki evde de sanki.
Niyet ki.
Yok abi biri var, adamlar bizi görüyor hatta son girdiğimiz yeri falan.
Etik top.
Bu dayı kim be?
Fühlere benziyor ama.
Yok artık.
Yaşlı führe. Babası olabilir. Vur şu adam.
Hangi adamı be?
Dayı.
Ben buradan kıpırdayamıyorum.
Etik top. Ne yapacağız ki burada?
Yasin ben de bilmiyorum, akıma kapıldım. Arkaya mı bakacağız, öne mi bakacağız be?
Dayı gidiyor. Vurdum dayıyı.
Helal lan Yasin. Bak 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 bak.
Sen nasıl gidiyor? Bak bak bak.
Ananıyım, adam neye uğradığını şaşırdı vallahi. Yasin sen fenasın, başa belasın kankam.
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945,
Ama şimdi seni atın üzerine oturttum ama.
<laughs>
when Commander General Weidling submitted the surrender of German
<laughs> Kartal var ya kanka.
Evet.
Sen hak ettin.
forces to General Chukov of the Red Army.
<laughs>
Within a few days, the war ended, but
Oyunu bitirdik galiba lan.
Galiba.
already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
New World is beginning diyor. Kardeşim oyun bitmiş. Oyun bitmiş ve sikörüme bakaraktan ağlıyorum her gece gizli gizli. Eline emeğine sağlık kankam. Bitirdik oyunu evet arkadaşlar.
Teşekkür.
Yani oturduk ve bitti. Elimize emeğimize sağlık, ne diyelim. Ama bence güzel bir ya. Güzel bir seriydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Ve Mehmetcan hemen donate'ine döneceğim balım.